Ay kaçtı sevgilim, kaçtı. Kız nereye kaçtı bilmiyorum ama gitti, adam yok. 2 gündür ortada yok. Dur bakayım, öbür telefon çalıyor. Bir dakika bekle. Bu nereden <laughs> geldiyse şimdi bana bir şey söyleyeceğim. Bir anda böyle sesincim telefonlar geldi. Birine anlatıyorum kaçtı sevgilim. Biri diyor ki neden kaçtı? İkinizi de kapatıyorum şu anda. Çünkü sevgilim her an arayabilir hayatım.
Ya da bağla kendileri konuşsunlar.
Siz birbirinizle konuşabilirsiniz. <laughs> Aynen öyle. Kaçan sevgilin varsa hayatım ivedilikle geri getirilir. Bir şey söyleyeceğim. Kız bu adamlar nereye kaçıyorlar böyle? Bugün varlar yarın yoklar. Bugün varlar yarın yoklar. Kızlar kafayı yiyorlar. Kaçtı sevgilim diyenler. Gelin hayatım. Çünkü senin için ne hazırladım? Kaçan sevgilini geri getir ritüeli. Şimdi tabii gündemde olan şey ne? Senin gündemin bugün kaçan sevgilin ve senin şu anki psikolojik durumun. Ne yazık ki kendini çok kötü hissediyorsun, adamı kaçırdın. Kim bilir dır dır vır vır yapa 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 bu kadar mesajlar <laughs> düşüye düşüye neredesinler, ne yapıyorsunlar? Adamı kaçırdı hayatım. Kaçan geri gelir mi? Tabii ki gelir. Ama kaçan kovalanır mı? Evet. Biz ne yapacağız? Kovalamayacağız. Adamı tutacağız. Kendimize geri getireceğiz. Şimdi bu kaçan kovalanır muhabbeti ne yazık ki daha çok böyle ilk flört aşamasında erkekler kadın kaçınca onu kovalamak için kullanıyorlar. Ama ilişki oturunca da kadın erkeği sürekli kovalamak zorunda kalıyor. Çünkü adam ne yazık ki ele geçirdiği için ah tamam diyor, ben artık seni ele geçirdim deyip arkasını dönüp gidebiliyor. Dolayısıyla biz kaçanlara güzel bir yöntem uygulayarak onları ağımıza geri alıyoruz. <laughs> O yüzden şimdi Wi-Fi'lerini aç, <laughs> tamam mı? Çok güzel bir meditasyonlu ritüel çalışması yapacağız seninle birlikte. Ve o kaçan adamı ya da kızı zınk diye sana geri getireceğiz. Peki bunun için yapman gereken şey önce tabii ki kanalıma abone olmak.
Rüşvetimi alayım bence de.
<laughs> Önce kanalıma abone olacaksın. Pat, beğeni yapacaksın. Gelip Instagram'a beni takip edeceksin. Ondan sonra kaçan sevgilini geri getireceğiz inşallah ya Rabbim. %100 geri geliyor mu abla? %100 geri geliyor desem de demesem de bu titreşimleri böyle olasılık olarak dağıtmak istemiyorum evrene. Çünkü kuantum alanda neye inanıyorsan o oluyor. Bu soruyu sormak bile olasılık yaratır. Dolayısıyla sen kendi gerçekliğini giden sevgilim, kaçan sevgilimi geri getiriyorum dediğin noktada kuantum alandaki o olasılıklar yok oluyor ve çöküyor bu olasılıklar. Senin gerçekliğin tabii ki giden geri gelir duygusu ve düşüncesi olduğu için bu frekansı ürettiğin için gerçekliğinde bu oluyor. Burayı çok iyi anlamanı istiyorum. Profesör Doktor Nazlı Baç konuştu gene şeklinde.
Şimdi senden ricam, bunu çok net bir şekilde meditasyonla yapacağımız için zihninin ve bedeninin çok rahat olması gerekiyor. Çünkü meditasyon sırasında aklına farklı düşünceler gelmeye başladığında frekansın ve enerjin de değiştiği için tam adaptasyon sağlayamadığın için odaklanamama problemi yaşıyorsun. O yüzden nefesinin sesi ve benim sesime odaklanmaya başladığında alanın içine giriyorsun ve frekansın değişmeye başlıyor. Rica ediyorum senden hiçbir kimsenin olmadığı tek bir başına kalacağın odana kapat kendini, lambalarını kapat ve gel hayatım. Şimdi hayatım sesli, sözlü, zihinsel, bedensel, fiziksel, <laughs> ruhsal her türlü bir rahatlık yap. Wow diye böyle. Tamam, rahatladık şimdi. Lambalarımızı hafif loş bir ortam sağlayarak kapattık. Gözler kapalı ve oturma pozisyondasın. Şimdi burnundan derin nefesler alıp verirken kendini tamamen benim sesime, nefesinin sesine ve sevgiline odakla. Haydi bakalım. Şimdi yavaş yavaş bu rahatlamış halinde sevgilini gözünün önüne getir. Fakat sevgilin biraz uzağında ve arkası dönük. Çünkü senden gitmişti. Şimdi yavaş yavaş onun arkasından yakınına doğru adımlar at. Şimdi oturma pozisyondasın. Lütfen bacağını ileriye doğru at, adım at. Şimdi diğer bacağını adım at. Bilinçaltını yaptığın bu hareketle sevgiline doğru yaklaşmakta olduğunu biliyor olacak. Şimdi adımlarını attın ve sevgilinin tam arkasındasın. Şimdi sağ elini onun sağ omzuna evet götürdün ve şimdi elini uzattın. Avuç içinin onun sağ omzunda olduğunu hisset ve hayal et. Onun sıcaklığı şimdi senin avuçlarının içinde. Şimdi fiziksel olarak ona temas ettin ve o şu anda bu teması hissediyor. Senden kilometrelerce uzakta da olsa. Şimdi senin tüm enerji alanın onun enerji alanıyla bir ve onun sağ omzunda şimdi bir ağırlık hissi var. Şimdi ona hafif yaklaş ve konuşmaya başla. İsmini söyleyerek. X, bana geri dönüyorsun. X, bana geri dönüyorsun. X, bana geri dönüyorsun. Şimdi yavaş yavaş elinle onu Döndür kendine doğru. Elinde oynat lütfen. Şimdi onu kendine doğru döndürdün. İki elinle birden iki omzuna baskılar yaparak onu omuzlarından tutarak kendine döndürdün. Şimdi onun gözlerinin içine baktığını hayal et. Ellerini onun omuzlarında sana geri döndü ve hadi ona şimdi gülümseyerek teşekkür et. Bana geri döndüğün için teşekkür ederim. Bana geri döndüğün için teşekkür ederim. Bana geri döndüğün için teşekkür ederim. Şimdi ellerini onun omuzlarından beline doğru indir ve sarıl ona. Şimdi sıkıca sarıldığını hisset ve hayal et. İyice kollarını kendine kavuştur ve şimdi sevgilin kollarında, kollarının arasında hisset onun. Bak ne kadar sıcacık sana geri döndü ve artık aşkınız yeniden başlıyor. Her ne olduysa oldu, artık bitti. Teşekkür ederim bana geri döndüğün için. Teşekkürler. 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 Şimdi onunla bu huzurlu halinizle sarılarak uyuduğunu hayal edebilir, uykuya şimdi kendini bırakabilirsin. Ya da kollarını açıp gülümseyerek gözlerini de açabilirsin. Ay, gördüğün gibi sıcacık bağrına da bastın adamı ya da kızı hayatım. Ay çok güzel oldu değil mi?
Çok.
Sıcacık sıcacık böyle kollarının arasına aldın. Burayı çok uzatabilirsin. Ben uzatamıyorum bu videoları. Bu sizin beni mahvediyor hayatım, biliyorsun ki. O yüzden o kaçmış olan sevgilini 2 dakikada böyle getiriveriyoruz. <laughs> Döndürüveriyorsun, kendine sarılıyorsun ona. Bilinçaltın yaptığın her şeyi anladı. Zihinsel, ruhsal ve fiziksel anlamda bütün enerjileri onun sana geri gelmesiyle ilgiliydi ve onu kendine döndürdün. Artık hiç şüphesizce bu çalışmanın ne kadar hızlı bir şekilde işe yarayacağını lütfen kendine anlat ve bu duygu durumunda kalmaya çalış. Duygu durumundan uzaklaştığında, yani ya olmazsa falan gibi, sakın hemen iptal çek, iptal, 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 yok öyle bir şey, ben sevgilimi kendime geri döndürdüm ve zaten geldi. Bitti. Bu alanda kalmaya devam ettiğin sürece ışık hızında o mucizenin nasıl da olacağını göreceksin. Sakın başka bir şey düşleme ve düşünme.
Bu çalışmanı şimdi yaptın ve artık bırak. Biliyorum ki o yorumlarda o senin güzel güzel cümlelerini ben okuyor olacağım şimdiden. Çünkü daha videoyu açarken oha abla nasıl yani? Vallahi aradı, vallahi mesaj attı, vallahi geldi diyenleriniz var. Bazen böyle arka arkaya o yorumları gördüğümde o kadar yükselişe geçiyorum ki işte mucize böyle bir şey diyorum. O yüzden mucize inananların olur. Eğer mucizelere inanıyorsan her şey gerçekten senin olur. Lütfen kuantum alanda kalmaya devam et, olur mu? Eğer bunu tek başına yapamıyorsan ben 7/24 hizmetindeyim hayatım. Bana ulaş, birlikte yapalım, tamam mı tatlışkolarım? Hadi ben artık gidiyorum. Kanalıma abone olup bu videoyu sonuna kadar tıklayıp izleyip patlatıp Instagram'a gelip takip etmeyi unutma, oyarım valla. Hayda <laughs> gidiyorum ben. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bye bye.